Kasıyor oyun. Minecraft yok, hala kasıyor. Ya neden? Ne oluyor lan? Çocukların sesi de gelmiyor. Ya yayıncılığı unuttum yine.
Cypher on C.
Okay.
Careful flank. I'm blind. Careful, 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 careful.
Gel hacım.
We are blind, all blind, all blind, all blind.
Nice. Nice.
seventy.
Yeah,
sixty, sixty, sixty.
I saw my friend.
Garage, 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 garage.
Kill him!
He, he was C T. There is. Let's go.
Oğlum bir şey var, oyunum.
Oh my god,
Oyunum kasıyor şu anda. Bir dakika, bunu nasıl çözebilirim? Sebebi ne olabilir?
I wish I could be like you guys.
Bunu düşün. Ya lan iki saniye susun siz de hemen bir round aldık diye çok sevindiler be Avrupalılar. Çok alt tab yaptığım için değil. Ananı avradını, beynimin yüzde yüzünü kullanırsam çözebilirim bu işi. Bir dakika. bir ile üç. Kopyalama kaynağı üç. Evet. Teçhizat veriyorum. Anasını bacısını. Tamam, yapıyorum. Bekleyin. Yapıyorum, çözüyorum. Baba her şeyi çözüyor. O B S kapan. Yes. Evet. Yaptım galiba. Galiba yaptım. Vallahi billahi yaptım. Geçti bütün sorunum. Oh. Oğlum ya, çok büyük alim gibi adamım be. Hallettim gencolarım, hallettim, hiç merak etmeyin. Shadow'cum, iyileştim sayılır. Mi mi mi. Wee wee wee. Anasını bacısı. M C geleceksin peki. Dur, bu yeni setup'ımla belki gelemeyebilirim, bekle. Deneyeceğiz. Elimizden geleni yapacağız çocuklar. Siz ne yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı? Bugün futbol maçı futbol maçı üstünü açmadın değil mi? Çok geçmiş olsun, iyileşmiş. Çok teşekkür ederim agalar. Gerçekten hayatımın en zor hastalığı falan olabilir ya. Şimdiye dek yirmi üç yıllık hayatımın. Bunlar nerede? Uglum? Ne yapıyorsunuz lan siz? Buna koduklarım. Allah'ım ölmeyeyim. Oh. Oğlum ne yapıyor bunlar be manyak gibi? Şampiyonlar Ligi maçı var Irmak. Kimle kimin? Şampiyonlar Ligi var. Kimle kimin maçı var? Real Madrid, Arsenal, Inter, Bayern Münih var. Abi kim alır? Ya ne bileyim. Neyse. Hiçbiri sizin izleyeceğiniz yerdeymiş. Güzel. İyi, Spike'a da ölmedik. Nice. Eh, hello guys. Take the sheriff. <laughs>
<laughs> What?
I am sorry. Eh, It's thank you.
It's okay.
Of.
Are you fucking?
Are you high?
No, I am Türk.
Meet, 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 meet.
Maybe
Gözlerini
I'm blind, I'm blind.
Amına.
Backside, backside.
One backside. Still backside, still backside.
twenty-eight.
He's low, third.
Vandalım oldu.
Oh, not thirty-two.
Yo, yo, why you take my phantom, Black?
I'm sorry, блядь.
Sova, Sova A-Link.
Aa, mermi yokmuş içinde. Only one H P Sova. Ee, nice.
Oh, you're trolling.
Nice. Man, why are you talking like this? What the fuck?
No, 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 guys. We love each other here.
Okay.
Wait, wait, let me ult backside though. Cypher's there, watch.
C S iki var mı bilmem. Bugün bugün çok plansız girdim yayına, biliyor musunuz?
Yeah, I, I got Omen.
Çok plansız. Ben bugün ama şey de istiyorum. Oturalım biraz just chatting falan da yapalım istiyorum ya. Ömür mü geçer lan böyle? İki kelam konuşabilelim, sohbet edebilelim istiyorum. Paso adam mı vurduracaksınız bana?
Wee wee wee.
Wee wee wee.
Gözlerini kapatalım.
Wa wa wa.
Wee wee wee.
Oğlum aynısını yapıyor çocuk. Çok tatlı lan şerefsiz. <laughs> Bana bir daha ama baiter derse var ya onu.
<laughs> Hey!
One garage. Hop. Ee, I think eh, they are saving gun. Fuck my heart. Eh, garage.
Black!
Operatör. Of, kafam sesten şey oldu ha. Yeter daha. Öf, bu ne be? Urcan ayağında şu anda kırmızı oje mi var? H T D C beşinci kutlu olsun, çok kötüdür huyu. Hemen çıkar suyu. Kızlar ondan korkar. Bom bom bili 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 bom. Hayırlı akşamlar. H T'cim hoş geldin. Amcam.
I have D M A.
Amcam geldi. Hoş geldin man. Hoş geldin. Eh, thank you for the drop. Hoş geldin man. Teşekkür ederim. Ee, beşinci kutlu olsun. Agalar nihayet şey gidiyormuş. Ee, hangi map'ti benim sevmediğim? O gidiyormuş. Ee, Fracture gidiyormuş ve yerine Amunaki özel map'imiz.
He didn't clear short, guys. Good luck.
Ne oluyor lan?
Haha! Reyna gonna die, watch.
Oğlum bu ne ya? Man, why are you laughing? I lost my life.
Wait, he jumped down!
<laughs> Very funny you dying. <laughs> Fuck off.
Have your right.
Eee evet, kalkan arkası öldüm. Benim de çok şey oldum. Kanka bu ne? <clears throat> Efso kanka. Aldık değil mi lan anda aldık. Neyse, e, Sunset geliyormuş lan. <clears throat> Sunset geliyormuş. Oğlum Minecraft oynayacaktık, benim setup olmadı ya. Windows on bire ben galiba geçirmek zorunda kalacağım.
If you say yes, you no.
What? Man, don't say that word. What the fuck? Say it again.
Watch this, I'm gonna ult.
Man, don't.
What does that mean?
Man, we are playing Valorant instead of Counter-Strike. We are all ipne. Lan yedim.
I have Jet.
I see the guns.
I'm so ego, man. I
You so
Oğlum ne yaşıyor?
insta so ego. Ego, ego.
Bu adamlar o kadar rahat
so ego?
Ego. So ego.
oynuyor ki oyunu.
You know, uh,
An eagle.
One garage. Two garage.
did you just say ego?
Two garage. I'm blind as fuck. Garage getting out, I guess.
Could be long.
Look at Brim, look at Brim, look at Brim.
Could be long. Could be long.
Cancelled, cancelled.
You're cancelled.
<laughs> No, no, no. You are about to get cancelled amına koydum. Outlaw var. Ha. Değmez. Gerek yok. Bir şey olmaz. Outlaw'la fight atarsak artık. Hakkımızda hayırlısı olsun ama değmez. Q çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Düzgün silah almam lazım ya artık bir zahmet. Oğlum bu smoke'lara göstermeye çok korkuyorum. Smoke'tan üç kez smoke'tan oldum, öldüm bu maç. İkisi kritik ölüm yani. There are two mid. One, two garage.
Spike C'de düştü.
One A C.
Bir düşman kaldı.
Diğeri Jett'ti lan. Diğeri burada değil miydi? Okey, long'a geçmiş. Güzel, çok güzel. Allah'tan kör topal girdiler herifler mekana. Full kör topal girdiler. Hiç benim umur, umurlarında olmadım yani. Biri arkadan atlar mı, bir şey olur mu? Umurlarında değildi. E gelmiş benim turuncu dinozorum. Turuncu dinozor saldırısı atın bakayım çocuklar. Ali Burak'cığım hoş geldin. Saniye ile beni birbirimize benzeten bir tek sen değilsin. Benzetmeyen bir tek benim galiba. Ay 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 ay. Valoresim hayırlı olsun. Ulan sen bana elli tane abonelik atana kadar kendine mouse alsaydın ya, sen G iki yüz üçle mi oynuyordun? Ya bu adam kral kral. Bu adam efsane bir adam işte. Onun yerine yayıncısını besledi bu adam. Cypher mid.
Şimdi baş başayız.
Aha, Neon'um aldı. Oh, kimseyi alamadı Allah'tan da. Nice one. Come on my way.
Ne görecekler?
Gelin lan alalım burayı. Ay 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 ay. Omen T P attı long'da. Demek ki oynamayacaklar buraya. B yaklaşmış biri olabilir. Yaklaşmakta birileri olabilir. Nice shot. Aferin oğluma. Nice. Aferin lan size.
Spike A'da
Helal be.
Oh my days.
Gözlerini kapatalım.
Bilsen ne yazar? Biri low değil mi abicim bunların?
Son otuz saniye.
Oğlum inşallah alırız lan. Hiç göstermeyeceğim bile.
Bir düşman kaldı.
Nice one. İyi, Spike bizde zaten. Ben kaçar. On my way. Short out. Nice one.
Hi.
Aferin lan size çocuklar. Aferin size. Turuncular sadece Yombi'de, ciddi misin? Ha, iyi bakalım. Sporu ektim Ali Burak, mecburdum. Ne yapayım, ölüyordum lan. Oğlum ölecektim bak bak. Bu hastalık süresince şu kanepede yatarken defalarca Allah'ım ne olur öldür beni, Allah'ım ne olur öleyim falan ee, şey yaptım. Çok pardon. Ya defalarca Allah'ım öleyim çektim. Gerçekten. Hiç spor falan düşünecek halim yoktu. Bir de spor hocam bile hasta aynı şekilde. Biz kesin abi şeyde kaptık. Spor salonunda kaptık zaten. yüzde yüz salonda kaptık.
Omen Garden. I cannot smoke A, guys. Good luck.
Ne yapacağız lan? Mm, mm, mm. Oh, wow, wow. La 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 la. Sova drone B. Many B many. Oğlum garaj geçmiş olmasın lan. Omen towards garage.
Guys, look at my position.
Ne ayak ya? Gördünüz mü herifin yaptığını? Ne oluyor oğlum? Nereden vuruyorsun sen beni ya? Oğlum bu jet hile mile olmasın?
Son otuz saniye.
Allah aşkına biri bir şey desin ya. Ne ayak ya? Nice one.
Bir düşman kaldı.
Nice. Ne ayak ya? Herif görüyorsunuz mu? Bam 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 bam. Okunmuş su içmiş ya da hile.
But you must be from Mongolia as well.
İkisinden biri. Gerçekten ikisinden biri harbiden. Hmm. Biz de üç entry'yiz, takılıyoruz ha. İyi lan. O kadar süre geçti. Gayet adapte oldum oyuna tekrar ha.
Can't deny the guy.
Bir tek roam input'um kapalı, güzel. Nice. beş yüz hertz Terto.
What's this insta ult, guys? I'm egoing.
Cypher towards garage.
I got this fucking omen.
It's mostly A, I guess.
Kill him, bro. Kill him.
Ya bir şey diyeceğim. ona yedi zaten.
Insta clutch loser.
Aferin lan. Ben buradan pushluyorum.
Bleh, bleh, sure, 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 sure.
Hmm, hmm, hmm. Oğlum bu Cypher'ı biz en son midde gördük.
Uh, Neon Schizo.
Bir düşman kaldı.
Nice. O da A'da öldü.
Nice one. İyi ya, bu oyun bitti. Diğer sezon çok güzel bir sezon olacak bu arada. Diğer sezon gerçekten ee, map olarak Icebox hariç hiçbir flow yok. Icebox hariç siktir boktan map var mı diğer sezon? Yok galiba. Diğer sezon efsane bir sezon olacak. Harbi çok keyifli olacak. Ben çok mutluyum. Çok ümitliyim. Ee, bence diğer sezon çok keyifli yayınlar geçecek. Ya Icebox, e, Icebox aradaki tek flow bence. O da çok geniş boşlukları var.
If you push on C though, you can.
Çok geniş bomboş koridor var. Onun dışında güzel map. Yani kötü map değil. Pearl var işte. Pearl birazcık osuruk. O da birazcık osuruk be. O kadar da değil. Ya derin derin.
You're not in yet, not in yet.
One in front of B.
Two garage, two garage. Amına ke. Cypher low. Orada yemin ederim bir farklılık oluyor diye hoşuma gitti de orada tutuyorum hala bak. Bir farklılık oldu, o yüzden tutuyorum onu hala. Hmm. I S O towards garage.
Just play retake it.
Yeah. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Adamları en çok bu şekilde bu arada darladık rakibi.
Cypher.
Bekliyoruz.
Cypher was in front of garage.
Bekliyoruz. Pushlamıyoruz. Hata yapmıyoruz. Bekliyoruz.
Smoke Cypher chill.
Son salise bir şey yapmaya çalışıyorlar. Bir kumar oynuyorlar. Tutarsa tutuyor. Tutmazsa osuruyorlar. O yüzden takımca iyiyiz yani. Ben ego problemli bir oyuncuyum biliyorsunuz normalde.
Okay, I was K T long on A side, on A side.
Ben başlarım pushlamaya sürekli. Yapmıyorum onu.
Sure, they're pushing A, guys.
Bizimkiler de yapmıyor. Güzel güzel oyun oynuyoruz şu an hep birlikte.
Jet on A side.
Planting A.
I go for B tech.
Tamam, Brim ultisi hazır. Brim ulti atar diye plant'i beklettiler.
Wait, uh, I'm gonna stun when they plant.
Okay, now hold it.
Stunning.
Lan! Aysom aga be. Talihsizlik babacım, ne yapacaksın? Nice. Hmm, Louis, Louis, Louis. Uh, uh, uh. Nice one guys. Come take it bro. Uh, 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 uh. Ulan iyi ben alıyorum vallahi. Uh, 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 uh. Superlight iki hala alınır. Superlight iki gayet güzel. Ee, yani hiç fena değil. Safe bir seçim. Mutsuz olmazsın günün sonunda. Şimdiden hayırlı olsun canım benim. D C açılır mı sence? Abi şimdiye dek açılmadı. Ben artık açılmaz diye düşünüyorum ya. Yok ya Hüncüm. Ben bakınıyorum abi. Ben aespa konseri falan bakınıyorum da bu ara böyle bir yere gitmek istiyorum kısa süreliğine. Ee, çok sıkıldım. Bir süreliğine bir yere gidip orada da I R L yayın falan yapmak istiyorum. Galiba bu yer Manhattan olacak. Manhattan. Eğer Seul'de falan konser olaydı Seul'e gidecektim. Ama bulamadım. Japonya'da var. Tokyo'da. Ulan bu Omen Omen yok mu ya? Yokmuş. İyi bakalım. G G agalar. İlk maç ilk win. Niye? Güzel map çünkü. Güzel map geldi mi? Biz de böyle biliyorsunuz. Sova long'da.
Bir düşman kaldı.
Gelsin bakalım, oynasın. Eee abim? Nasıl olacak bu iş? Ha? Nice one guys.
Good job, guys. G G.
Oh, Haven gerçekten fav map ya. Haven, Ascent, bunlar güzel mapler. Bunlar iyi ki varlar. Terto, ellerimize sağlık. Viper V üç Pro alınır mı? O da alınır. Bana birazcık büyük geldi. Büyük geldi. Beraber gidelim. Divon'un vallahi yok işte. Olsa gideceğiz. Yok. Ne yazık ki yok. Yok abi. Nerede? Cesur Yürek aldım. Sence? Ha.